Senin öğrettiklerin rehberim olacak yaşam boyu. Sen çizeceksin adım atacağım yolu.
İyi huylara yönlendir beni. Beni kendinin aynası farz ederek güzelleştir ahlakımı arkadaşım.
Beni gözetiyorsun ya gün boyu. Öyle de gözet davranışlarımı. Hayra yönlendir beni.
İnayetine muhtacım her an. Yardım et bana Allah'ım. Çünkü geleceğim senin kudretinde.
Gün mübarek bir gün, ay mübarek bir ay.
Gelsin hafızlar, takılsın başlarına altından taçlar. Kalplerde bir heyecan.
Hayatımda çeşitli karelerinde farklı etkinliklerde bulunuyoruz. En anlamlı, en değerli, en güzel faaliyetlerimizden bir tanesi de hafızlarımızın icazet törenleri oluyor.
Değerli yöneticilerimiz, kıymetli velilerimiz, hep beraber hanımefendi, beyefendi bugün Tavşanlı'da kurulmuş olan bu manevi ziyafetten istifade etmek üzere sizlerle beraberiz. Cenab-ı Hak inşallah azami bir biçimde bu bereketten istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Filistin ve Gazze'de akan kan ve gözyaşının bir an önce dindirilmesini, sona ermesini, sona erdirilmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Çünkü hafızlar Allah'ın seçilmiş özel kullarıdır. Onlar ehlullah'tır. Onlar Resulü Zişan Aleyhisselatu Vesselam'ın, melaike-i kiramın mühibbanıdır. Allah'ın kendisine seçmiş olduğu elçiler vardır. Allah insanlardan kendisine elçiler seçer. Hafızlar Allah'ın seçilmiş elçileridir. Kalkıp seccadelere kapanıp gözleriniz hisli, dilleriniz nemli, kalpleriniz hüzünlü bir
Evet, hafızlarımızın babalarını sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar.
Bu ne muhteşem bir tablo, ne gurur verici bir tablo. İşte hafızlar, işte babaları. Babası Muharrem Yılmaz Beyefendi, Mehbare Kulluk Hasan Özyaşar Beyefendi de
İlk defa kendi ilçemde bir hafızlık merasimine e, katılıyorum.
belgelerini takdim etmek üzere de muhterem Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Kadir Dinç Hocamı bir
Ee, ismim Adem İçöz. Hafize kızımız Zeynep Kübra İçöz'ün babası. Bugün Tavşanlı'mızda bir gurur duyuyoruz elhamdülillah. Yıllardır Tavşanlı'ya hizmet veren Kavaklı Kur'an Kursu'nun yirmi iki kız evladımız olarak burada hafızlık törenlerine bir baba olarak, veli olarak katılmak bizim için ayrı bir gurur, ayrı bir onur. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır elhamdülillah. Ee, ben bilhassa e, gerçekten bu konuda hem ilçe müftülüğümüze hem Kavaklı Kur'an Kursu yöneticilerine, aynı zamanda bilhassa ben kendim de aynı zamanda görev yapmıştım. Ee, bütün Kur'an kursu hocalarına ayrı ayrı çok çok gönülden teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Emeklerine sağlık, Allah razı olsun. Gerçekten çok büyük bir katılım vardı. Tavşanlı halkı da rağbet gösterdiler. Ee, güzel bir organizasyon olmuş. Tebrik ediyoruz. Allah inşallah evlatlarımızı hafız olarak kalıp hafızlıklarını inşallah bizden sonraki nesillere de e, yaşatabilmelerini, aktarabilmelerini Rabbimden niyaz ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Çok